Evet arkadaşlar, Küba ile ilgili <clears throat> okumalar yapmaya devam ediyoruz. Hangi kitaptayız? Yine Latin Amerika'nın Kesik Damarları, Eduardo Galeano. En son şekerlerden bahsetmiştik. Krallar Kralı şeker, yine aynı bölümden devam ediyor olacağız. Bakalım ne öğreneceğiz. Plantasyonların işleyişi, latifundiumlar gibi doğal zenginliklerin elendiği bir kalbura benzetilebilir. Dünya piyasasıyla bütünleşen her sektör önce dinamik bir devre geçiriyormuş. Daha sonra benzer ürünlerin rekabeti, toprağın giderek verimsizleşmesi ya da daha iyi koşullara sahip bölgeler bulunmasıyla kaybolup gidiyormuş. Bir şeyi icat ediyorsunuz ya da buluyorsunuz. Bunu çalıştırıyorsunuz, kazanç elde ediyorsunuz. Daha sonra benzerleri, daha iyileri oluşuyor veya mevcut olanı daha iyi hale getiriyoruz. Nihayetinde ilk bulduğumuz hal ve bölgeler kaybolup gidiyorlar. Üretimin başlangıç hamlesinin yerini yoksulluk, ölümle burun buruna bir hayat ve uyuşukluk alır. Burası ilginç bir cümle. Üretimin başlangıç hamlesinin yerini yoksulluk, ölümle burun buruna bir hayat ve uyuşukluk alıyormuş. Brezilya'nın kuzeydoğusu bir zamanlar ülkenin en zengin yöresiyken şimdi en yoksulu. Barbados ve Haiti. Haiti çok kötü durumda. Arkadaşlar YouTube'dan Haiti yazıp seyahatleri izlemenizi tavsiye ederim yürek dayanırsa. Bugün sefalete mahkum insanların yaşadığı karınca yuvaları haline geldi. Tabi bu kitap bugün diyor. Bugün dediği zaman aslında ne zaman? Eduardo Galeano Meksiko'da yazmış, bin dokuz yüz yetmişli yıllar, yetmiş bir demiş. Ki hala benzer durum söz konusu. Şeker, Amerika Birleşik Devletleri'nin Küba üzerindeki hakimiyetin anahtarı oldu. Demek ki bunu bileceğiz. Amerika Birleşik Devletleri Küba üzerinde hakimiyet kurmuştur. Şeker de bunun anahtarı olmuştur. Bütün tarımı şekerden ibaret olan Küba'nın toprakları giderek verimsizleşiyor. Nasıl ki fazla şeker yemek bedenimizi verimsizleştiriyorsa, yetiştiriciliğinde de benzer bir şey var. Topraklar verimsizleşiyor. Güzel, ürettik, kestik, sattık, kar elde ettik ancak toprak verimsizleşiyor giderek. Şekerin tarihine daha birçok hükümdarın da tarihini eklemek gerek. Geldiler, gittiler. Kakao sayesinde Caracas oligarşisinin kasaları dolup taştı.
Pamuk Maranhao'da birden patladı. Kakao, pamuk. Ama çabuk söndü. Başka? Başka ürün? Amazon'da kauçuk, lastik. Bugün bildiğimiz otomobil lastiklerinin kökü buralarda. Amazon'da kauçuk plantasyonları pek az bir ücret karşılığında Kuzeydoğu'dan getirtilen işçilere mezar oldu. Kuzey Arjantin ve Paraguay'da ne var? Kızıl balta kıran ormanlarından şimdi eser kalmadı. Yucatan'da heneke ekimi Yakiler için soykırıma dönüşmüş. Ardından çöller bırakan kahve, çöller bırakıyor arkasında kahve. Brezilya, Kolombiya, Ekvator ve Orta Amerika'nın talihsiz ülkelerindeki meyvenin de tarihi diğerlerinden pek farklı olmadı. Topraklar verimsizleştirildi. Karlar yapıldı ve ortadan kaybolundu. Benzer tohumları alıyorlar, başka ülkelere gidiyorlar, tekrar ekiyorlar, tekrar biçiyorlar, tekrar kar ediyorlar. Sömürücüler böyle bir taktik uygulamışlar. Fakat ilk alınan yerde ki Colomb Exchange diye bakarsanız Kolomb'un Latin Amerika'yı keşfinden sonraki ürün değiş tokuşu Avrupa ile Latin Amerika arasındaki ürün değiş tokuşu çok çok çarpıcı. Evet, meyvenin de tarihi diğerlerinden pek farklı olmadı. Bir bakıma her ürün ülkelerin, bölgelerin ve insanların alın yazısı olmuş. Yeraltı zenginlikleri olan bölgelerde de aynı yıldız bir an parladı, çabucak söndü. Dünya piyasasında en çok aranan ürünlerin kendilerini fedakarlıkla üreten Latin Amerika halkına getirdiği mutsuzluk, halk üretiyor fedakarlıkla. Ürünler şahane. Dünya piyasasında en çok aranan ürünler haline geliyorlar. Ancak halka getirdiği mutsuzluk ve felaket arkadaşlar o kadar büyük oldu. Uluslararası pazarlara önce deri, sonraları et ve yün sağlayan Rio de la Plata bu çelik yasadan fazla etkilenmediği halde az gelişmişlik cenderesinden kurtulamamış. Ne öğrenmiş oluyoruz? Toprağı işliyorlar. Çok talep gören bir ürün var orada. Ya da ürünler silsilesi var. Kakaosu, pamuğu, şekeri. Küba özelinde bu madde şeker. Ancak şeker toprağı verimsizleştiriyor. Bunu üretmek için halk çalıştırılıyor veya Afrika'dan insanlar getirildi bu bölgelere çalışsınlar diye tarlalarda veya latifundium da diyebiliriz onların dilinde bu tarlalarda.
En nihayetinde onlara mutsuzluk, felaket, ölüm, ölümle burun buruna olmak, hastalık getiriyor. Enteresan bir tarih var Latin Amerika'da. İncelemeye, anlamaya çalışmaya devam edeceğiz.